The Rings of Power'da, House of the Dragon'da hikaye. Ben Cobra Kai'ciyim arkadaşlar. Bu iki dizi de Cobra Kai beşinci sezon finalinde hissettiklerimin onda birini bile hissettiremedi bana. Çok iddialı bir giriş yapmış olabilirim. Doğrudur. Çünkü bugün son yıllardaki en sevdiğim dizilerden biri olan Cobra Kai'nin neredeyse mükemmel beşinci sezonu hakkında konuşacağız. Selamlar herkese. Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün Cobra Kai beşinci sezon hakkında konuşacağız. beşinci sezon geçtiğimiz cuma Netflix'te yayınlandı. İlginçtir. Güncel diziler içerisinde hakikaten en sevdiklerimden biri olmasına rağmen bugüne dek hiç Cobra Kai hakkında video çekmemişim. O yüzden hadi hemen başlayalım. Bu arada bu video Cobra Kai beşinci sezona dair spoiler bilgiler içerecek. Aman dikkat. Cobra Kai beşinci sezon tam olarak dördüncü sezonun kaldığı yerden devam ediyor. All Valley turnuvası ardından Miyagi-Do ve Eagle Fang Karate kapanmış durumda. Cobra Kai'yi ele geçiren Terry Silver ise Cobra Kai İmparatorluğu'nu genişleterek kendi acımak yok tarzını şehirdeki tek karate tarzı haline getirmeye çalışıyor. dördüncü sezon finalindeki büyük sürprizle birlikte Kreese hapiste. Johnny, Robbie ile birlikte babasını bulmak için Meksika'ya giden Miguel'in peşine düşüyor. Daniel ise Terry Silver'ı durdurabilmek için bir taraftan Chozen'la birlikte çalışmaya başlıyor. Diğer taraftan da bu durumdan kötü etkilenen evliliğini kurtarmaya çalışıyor. Dürüst olmak gerekirse Cobra Kai beşinci sezonun ilk dört bölümü beni oldukça endişelendirdi. Dizi kendine yakışmayacak şekilde kötü başladı. Hatta zaman zaman bu ne ya, iyice çocuk dizisine döndü bu dediğim kısımlar bile oldu. Ama çok şükür beşinci bölüm itibariyle dizi kendine geldi ve eski formuna geri döndü. beşinci sezon ilk dört bölümü oldukça dağınıktı. Bunun en önemli sebebinin hiçbir yere vardırılmayan Miguel'in babası hikaye örgüsü olduğunu düşünüyorum. dördüncü sezon finalinde Miguel babasını bulmak üzere Meksika'ya doğru yola çıkmıştı hatırlarsanız. Hatta bu yolculuğa çıkmadan önce oldukça da duygusal bir veda mektubu bırakmıştı. Miguel'in babasını bulması ve babasını terk etmesi yaklaşık iki bölüm sürdü. Evet, babasının aynı annesinin dediği gibi korkunç bir adam olduğunu gördük. Ancak bu kısım bizi hazırladıklarından çok daha yüzeysel işlenmişti. Yani bu kadar üstün körü geçecektiniz madem, buna ne gerek vardı? Ya da madem illaki hikayeye dahil edecektiniz, bari biraz daha detaylı işleseydiniz. Avustralya sörfçülerle kavga, acı biber yeme yarışması derken dizinin Meksika kısmını ana hikayeden kopuk buldum ve hiç beğenmedim. Eğlenceli olmaktan öte bence boşuna vakit harcanmış bu kısımlarda.
Miguel'i babası kafes dövüşü yapılan bir yere götürünce de acaba çocuğu zorla dövüştürüp üzerinden para kazanmaya mı çalışacak diye de bir endişelenmedim değil. Bu arada yine beşinci sezon ilk kısımdaki havuzdaki kavga ve havuzdaki yarışma sahneleri de oldukça çocukça ve cringe idi bence. Bu kısımları tamamen diziden çıkarsanız hikayede hiçbir şey değişmeyecektir. Bu ilk dört bölüm geçtikten sonra dizi bir açılıyor, bir açılıyor. Cobra Kai'nin en iyi beş altı bölümünü izliyoruz. Özellikle son bölümü izlerken heyecandan yerimde duramadım. Cobra Kai dizisini bu kadar başarılı kılan şeylerden birisi dizideki karakterlerin gelişimleri. Karakter gelişimine önem veren, hatta tüm temellerini bunun üzerine kuran bir dizi Cobra Kai. Bu sezonda da karakterlerimizin büyüdüklerini, değiştiklerini, geliştiklerini görüyoruz. Bence dizide gelişimiyle en dikkat çeken karakter Robbie Keene. Sezonların büyük bir kısmında kendisinden nefret etmiş olsam da Robbie çok değişti, müthiş bir genç adam oldu. Artık doğru şeyi yapmaya çalışıyor. Tüm Cobra Kai öğrencileri önüne çıkıp oranın nasıl toksik bir kurum olduğunu anlatmaya çalışması mesela gerçekten çok cesurcaydı. Bu sezon Johnny de değişime karşı gösterdiği tüm dirence rağmen en çok gelişme gösteren karakterlerden bir diğeri oldu. Miguel ve Robbie'ye bir kardeş geliyor biliyorsunuz. Johnny ve Carmen'in bir bebekleri olacak. İlk çocuğunda yaptığı hataları tekrarlamak istemeyen Johnny büyük çaba sarf etti ve sanırım en sonunda az da olsa yetişkin olmayı kabullendi ve hayatını da yoluna koydu. Robbie ve Miguel de sonunda uzlaşmayı başardılar. İkisinin birbirine düşman olmak için çok haklı sebepleri var ve Johnny artık bir kardeşleri de olacağından ikisinin arasını düzeltmek için çok çabaladı. Ve en sonunda temiz bir dayak tüm sorunlarının çözümü oldu. Miguel ve Robbie gönül rahatlığıyla dövüşerekten sorunlarını çözdüler ve en sonunda barıştılar. Daha önce söylemiş miydim bilmiyorum ama bence eğer taraflardan birinin ezici bir üstünlüğü yoksa dayak sorun çözmek için kullanılabilecek şahane bir araç. Kocaman mutlu bir aile olmalarını beklemiyorum ama Robbie ve Miguel'in ortak bir kardeşi sahip olacakken en azından birbirlerine düşman olmamaları güzel. Ayrıca dizi iyi ki bu bebek üzerinden bir drama yaratmadı da ikisi de kardeşleri olacağı haberini büyük bir sevinçle karşıladılar. Cobra Kai beşinci sezon dizideki gençlerden ziyade yetişkinlere odaklandıkları bir sezon olmuş. Bilemiyorum, belki de bu yüzden Miguel'i bu sezon pek fazla göremedik. Hikayede bir ağırlığı yoktu. Halbuki ilk iki sezonda hikayenin ana karakteri Miguel'di. En azından ana karakterlerinden biri. Bu bana dizinin biraz fazla kalabalıklaştığını düşündürdü. Şu anda dizide yeterince karakter var. Henüz altıncı sezon onayı yok ama büyük ihtimal gelecektir.
Gelecek sezonda umarım diziye daha fazla yeni karakter eklenmez. Çünkü ben Miguel, Hawk, Dimitri gibi karakterlere daha fazla ekran süresi tanınmasını istiyorum. Bu arada Miguel'i canlandıran Xolo Maridueña D C evrenine katıldı, belki biliyorsunuzdur. Kendisi Blue Beetle filminde başrolde yer alacak. Bu filmi de merakla bekliyorum. Cobra Kai beşinci sezon daha çok yetişkinlere odaklandı dedik. Bu noktada biraz da Daniel LaRusso'dan bahsetmek istiyorum. Bu sezon Daniel için en zorlayıcı, en sarsıcı sezon oldu. Johnny yetişkinliği kabul edip hayatını yoluna koyarken Daniel'ın hayatının alt üst oluşunu izledik. Bu açıdan rolleri değiştiler diyebiliriz. Özellikle karısıyla arasının bozulması Daniel'ı çok kötü etkiledi. Terry Silver ile yeniden karşı karşıya gelmek de Daniel'ın travmalarını tetiklemiş olsa gerek. John Kreese evet çok kötü bir adam ama daha direkt bir adam. Silver ise sinsi ve manipülatif. Ne yapacağı belli olmuyor. O yüzden Silver daha tehlikeli bir adam. Neyse ki neredeyse pes etse de Daniel sonunda toparlandı ve Silver'ı güzelce dövmek suretiyle bir travmasını daha geride bırakmış oldu. Bu sezon her ne kadar eğlenceli bir karakter olan Chozen'la Danny'yi birlikte izlemekten keyif almış olsam da bence dizi Danny ve Johnny dinamiği üzerinden ilerlemeli. Onlar beraber olmayınca olmuyor. Birlikte de çalışsalar, kavga da etseler ikisini birlikte görmek istiyorum. Onların birbirleriyle olan etkileşimlerini izlemekten keyif alıyorum. beşinci sezonda merakla beklenen bir karakter olan Mike Barnes'ın da hikayeye dahil olmasıyla Daniel'ın filmlerdeki tüm düşmanlarını beraber izlemiş olduk. Johnny, Reese, Silver, Chozen ve Barnes. Mike Barnes'ın diziye girişi pek beklenen şekilde olmadı. Ben dahil pek çok kişi için sürpriz oldu sanırım. Ama ben dizinin bizi bu açıdan şaşırtmasını çok sevdim. Bu noktada söylemek istediğim iki şey var. Birincisi, zamanında Karate Kid filmlerinde yer almış herkes ne kadar iyi yaşlanmış ve ne kadar fit görünüyor. Her seferinde şaşırıyorum. Sanırım bir şekilde sporu hayatınıza dahil etmenin etkileri bunlar. İkincisi ise şu. Günümüzde nostaljiyi sırtını dayayarak başarı elde etmeye çalışan çok fazla dizi ve film var. Ama bunu Cobra Kai kadar iyi beceren de yok. Eski karakterlerin hikayeye dahil edilmesi her zaman çok doğal hissettiriyor. Zorlama hiçbir şey yok. Flashback sahneleri de her zaman çok yerinde oluyor. Günümüzdeki hikayeyi besliyor. Ve en çok da zamanında bu filmlerde yer almış herkesin mutlulukla dizide de yer almak istemesini sevindirici buluyorum. Çünkü demek ki o günleri güzel şekilde anımsıyorlar. Filmlere dair kötü hisleri yok. beşinci sezon finali oldukça heyecan vericiydi. Hem sezon boyunca hem de finalde pek çok tatmin edici dövüş sahnesi izledik. Bir ara Chozen öldü sandım, resmen ödüm koptu. Kreese tam biraz değişti, yaptıklarıyla yüzleşti sanarken adamın yine her şeyi planladığı ortaya çıktı.
Bu arada Kreese'in geçmişindeki karakterlerle yüzleşme sahnesi de bayağı iyiydi. Kreese'in hapisten kaçması ve Silver'ın tutuklanması ardından gelecek sezonlarda neler olacak merakla bekliyorum. Sekai Taikai turnuvası var, okey. Peki Cobra Kai'yi kim yönetecek? Kreese neler yapacak? Gelecek sezonda hep beraber göreceğiz. Spin-off'lar, yeniden çekimler, uyarlamalar günümüzde her yerde. Ama bu işi Cobra Kai gibi yapabilen yok. Cobra Kai açık ara benzerleri içerisinde en iyi sequel dizi. Bir taraftan yenilikçi, bir taraftan da kökleriyle bağını asla koparmıyor. Diğer dizilerin Cobra Kai'dan öğreneceği çok şey var bence. Cobra Kai beşinci sezon için benim puanım on üzerinden sekiz buçuk. Diziyi siz izlediniz mi? Nasıl buldunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bu arada bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.